Cın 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 cın.
Yoksa siz hala abone olmadınız mı?
Niye kırıyor?
Lütfen köşedeki butona basarak abone olun.
Ha, hareketlerim
Olmazsanız çok kötü kırılırım.
komik.
Kırılmakla kalmaz, evinize gelirim ben.
Ben bayağı bir şey.
Abone olun.
Abone olun.
Haberiniz olsun.
Haberiniz olsun. Açtım. Bir aylık tatilimin hiçbir karesini çekmedim. Bugün bir tane vlog çekeceğim. Bugün arkadaşımın evindeyim.
Merhaba.
Merhaba tatlışlar. Özlediniz mi beni? Ben özledim. Çok özledim. Bugünü vloglamayı düşünüyorum. İnşallah güzel, eğlenceli bir video çıkartabilirim size. Zaten çıkartamazsam kuvvet muhtemelen yapmayacağım. Hızlı bir şekilde kapatıyorum. Siz de bir sonraki kareye geçin. Terliklerim burada.
Kötü mü duruyor bak?
Bence gayet güzel. Benim terliklerim de Birkenstock.
Eski mi duruyor?
Sürekli giyince öyle oluyor. Seni çekiyorum. Oy benim bisikletim burada. Ha, o zaman da video çekiyorum. Sen bizi bekle. Biz yüzüp geleceğiz. Sabit hız motorumuz. Şimdi ben önce maskemi takacağım.
Buraya bir şey alalım mı acaba?
Buradan mı alalım? Şuradan alalım hemen.
Masaya Şoktan alalım.
Fark eder mi ki?
Bilmem.
Bilemedim. Maskemi de taktım. Evet. Onun sağlığı önemli, benimki değil dermişim. <laughs> Kızın kaskı var.
Hayır, ben maske takmıyorum.
Maskesi yok.
Ben maske takmıyorum.
Kask kafayı koruyor en azından.
Kask takıyorum. Bende kask var. Ben kafamı koruyorum. <laughs> Kafa sağlığı daha önemli.
Karpuz karpuz. Ay evet, kafa sağlığı daha önemli. Akıl sağlığı hepsinden önemli. Haydi bebeğim, uçur bizi. Uçalım bak. Sen bakma. Sen yola bak. Ben buraya. Aslında dün çok güzel yerlere gittik de
Yine gideceğiz.
oraları ben çekmedim. Eşim dedi oraya dedi Bilara yine gideriz dedi. Ben seni götürürüm dedi. Farklı kıyafet kombini yapabileceğimiz şeyler götürürüm dedi.
Çiçili bicili.
Öyle. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama neyse altyazı geçelim oraya. Meşhur Kleopatra-Beach.
Yes. Biz de şimdi oraya gidiyoruz yüzmeye.
Kameradan kendime bakayım. Ay buranın havuzu dolu. Boş. Boş havuz arıyorum.
Hayır, havuzun içine mi gireceğim? Onu anlamadım.
Evet, havuzun içine girip resim çekileceğim.
Güzel gibi.
Güzel gibi değil canım. Oturacağım içine resim çekileceğim.
Sen alacak mısın?
He, şapkam var. Şapkasız çıkmam diyeyim ben de.
Mendille mi oturacağız? <laughs>
Güneş gözlüğümü almamışım da evde unuttum.
Bir iki dakika şu kamerayı da.
Tam neredeler? Şöyle göstereyim ben size aynı zamanda. Şu karşıda gördüğünüz yer Alanya Kalesi. Çok güzel bir kale. Oranın manzarasını ben size mutlaka böyle yana bir yere, şuraya, şuraya bir yerlere bırakırım. Ay. En sevdiğim sahil Damlataş'ın burası. Gerçekten çok güzel. Tam gönlüme göre, <laughs> ayaklarıma göre. Çünkü kum. Zerre taş yok. Dalgası var çok fazla.
Şu tarafa doğru yürüyelim.
Bence buluruz.
Yüzüyorlar herhalde.
Sadece beni çekmeyeyim değil mi? Size manzaranın güzelliğini çekeyim. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Rica ederiz, iyi tatiller.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Burası Damlataş. İlerisi mağara. Şuradan yürüyeceğiz ya. Şuradan aşağı ineceğim. Şurası Damlataş mağarası ileride.
Gördüğünüz gibi koronaya <laughs> karşı hiçbir şey yok.
Evet. Burada korona yok arkadaşlar.
<laughs> Sıcak öldürdüğü için.
Görüyorsunuz. Evet.
Rahatız.
Bunlar pembe kayalar. Bunlar ağlayan kayalar. Bunlar da kayalar. Plajlara maskeyle oturma zorunluluğu getirilmiş zannedersem. Öyle bir şey duymuştuk biz. Ama şu an etrafıma bakıyorum da herkes harfiyen kurallara uyuyor gerçekten. Değil mi?
Evet.
Şöyle bir mayokini giydim ben. Zaten, ay çok pardon. Zaten fazlasıyla yandığım için birazcık böyle denizde oynarız, debeleniriz bugün diye. Çünkü dalga çok fazla olduğu zaman dalganın üzerinde böyle bir <laughs> oyun oynuyoruz. Hatta dün dalga bizi tokatlıyor, biz dalgayı tokatlıyoruz falan. Bir ara ben gözden kaybolmuşum. Yeşim öyle diyor.
Kurtarmaya gidiyordum.
<laughs> Bayağı böyle dalga tokatlıyor falan. O yüzden biraz daha böyle derli toplu bir mayo giydim. Sadece tek kötü yanı buranın, taşlar böyle mayonuzun içerisine giriyor ama ona da yapacak bir şey yok. Kuşlara cips yediriyorum. Pişt. Bayağı boyundan büyük cipsleri alıyorlar, atıyorlar ağızlarına.
Yeşim, biz nereye gideceğiz?
Marengupa karaoke.
Ben de böyle giyindim. Şöyle aynadan göstermek istiyorum ama şu an daha sonra göstereceğim size. <laughs> Şu an gösteremiyorum. Saçlarımın dip boyasının geldiğini fark ettim. Ama boyamayacağım çünkü kendi kendine çok doğal, çok güzel açıldı. Saçlarımı keşke hiç boyatmasaydım. Bugün karaoke yapacağız. Yarışma varmış. Birkaç kişi gideceğiz. Ne vardı?
2 kişilik yemek.
Birinciye 2 kişilik yemek.
İkinciye şarap, bir kişilik
İkinciye şarap. Üçüncüye kokteyl.
kokteyl.
Yani biz 2 kişilik yemek almak için <laughs> var gücümüzle Yeşim'le çalışacağız. Ben birinci olacağım ve Yeşim'le yemek yiyeceğim. Çünkü çok açım. Ay çok iddialı konuştum şu an. Nasıl, yeterince yanmış mıyım? <laughs> Yanmamışım değil mi? Geliyorum dur. Şu an arkadaşımın yardıma ihtiyacı var. Gidiyorum. Üzerimdekileri aynadan şöyle göstermek istiyorum. Şöyle bir tulum giydim. Bunu ben Mango'dan almıştım 2 sene önce. Aslında arkasını şöyle göstersem. Görünüyor şuradan bak.
Yani
Aslında arkası bunun tamamen açık. Şuraya kadar açık. Ama ben üzerinden Pentine'in braletini giydim. Aynı renkte olduğu için arkasında çok da dekolte istemedim. Teşekkür ederim.
rica ederim baby.
Bu Pentine'in braletlerini Trendyol'da takip edin. Sık sık indirime giriyor. Çok da kullanışlı oluyor aslında. Alabilirsiniz kesinlikle. Ben <laughs> bir kere de 5 rengini birden aldığım için çok şanslı hissediyorum kendimi. Ay, çok fazla sıkmak istemiyorum sizi. Karaoke'de görüşürüz.
Güzel olsun tabii o anda.
Vallahi güzel söylüyor bence. Benden bu performansı beklemeyin. Kesinlikle böyle bir performansım olmayacak.
İyi geldi mi?
Seviyorum, sevmiyorum. Kaç yaprak var bilmiyorum. Ben seni kopardım attım. Kendi halime, kendi yalnız dünyamda.
Dünyamda ben sensiz daha iyiyim. Bildiğin her anlamda.
Seni artık sevesim yok.
Hiç arkadaş öyle unutulmaz. Böyle unutulur. Bu gece İstanbul sokakları benden sorulur.
Hepiniz alın, hepiniz.
Geniş açı.
Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım. Bazen gözyaşı oldu, bazen içli bir şarkı. Her anımı eksiksiz dün gibi hatırlarım. Dudaklarımda tuzu, içimde durur aşkım.
Evet, şu anda heyecan dorukta Senem Hanım'ın vlogunda birazdan yayında olacağız arkadaşlar.
7 de yok o zaman. Güven, tinsellik. Yani güvenle tinsellikle daha çok Allah'a hani ruhen daha yakınlaşman gerekiyor.
Biraz heyecanlı, biraz daha güp güp ediyor kalbimiz. Bakalım onlar için hangi cümleleri sarf edeceğiz.
Pardon.
Geliyor.
Anladın mı?
Geliyor, geliyor, geliyor.
Rın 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 rın.
Evet.
Ha sana kocam ya.
Yoksa siz hala abone olmadınız mı?
Niye kırıyor?
Lütfen köşedeki butona basarak abone olun.
Ha, hareketlerim
Olmazsanız çok kötü kırılırım.
çok komik.
Kırılmakla kalmaz, evinize gelirim bak.
Ben bayağı bir şey.
Abone olun.
Abone olun.
Haberiniz olsun.
Haberiniz olsun.
6 ile 7, 8 yok.
Tatlım 6 ile 8 zaten benimle olan, yani 6 aile, arkadaşlar, eş, sevgili, bunlarla ilgili deneyimler.
Bu arada arkadaşlar dipnot, pazartesi günü Çukur'da görüşmek üzere. Aynı şey demektir. Evet, sizdeyiz.
7 güven ve tinsellik.
7 ne?
Güven ve tinsellik.
Tinsellik, cinsellik değil yani.
Cinsellik değil.
Cinsellik değil arkadaşlar.
Tinsellik ne?
Tinselliği Google'a yaz, tam anlamına bak.
T'yi almıyorsun. Google amca.
Şimdi ben sana onu anlatamayacağım.
Tamam, o konuya girmeyelim. Başka?
8
Bilgilen biraz, bilgilen.
Evet.
bolluk, bereket, ilerleme ile ilgili.
Şu benim
Bolluk bereketini yaşayacağız.
Evet. O konularda
İyi, dolu dolu bir çocuğum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha, tinsellik yok arkadaşlar.
cinsellik, evet.
Tinsellik. Lütfen yanlış anlamayalım. T'yi almıyoruz, tinsellik. Trabzon'un T'siyle başlıyor. Evet.
Bana bak.
sana bakıyorum. Senin de iki ismin var. Başka yok değil mi?
Yok.
Tatlım birin var.
Evet, not aldım.
Kızı da not al.
Bir.
Not al Serdar.
Evet, bir aldık.
1, 5,
Aynı gidiyoruz. Hadi bakalım. 9 derse giderim.
4,
4 dedi.
Ha, dur. <laughs>
O da vardı bende.
7 var.
Oo, bende olmayan var sende.
6 var.
Hey.
Oo, 6 da bende yoktu.
Ah.
8 var.
Uuu, 8 de bende yoktu. Oğlum bende olmayan sana gelmiş lan.
Ayağını. Yeşim bugün ayağını kayaya vurdu denizin içinde. Bayağı böyle morardı ayağı.
Moral.
Bitirdik günü.
Evet, bugün de böyle bitti. Hatta biz film izleyecektik ama.
Evet. Ama izleyelim mi?
İzleyeceğiz mi hala?
Uykun yoksa izleyelim.
Kaç saat o?
1,5-2 saat falan.
Bilmiyorum ki öyle.
Oy benim minnoşum burada. Günü bitirdik. O son yemeği yememeliydim. <laughs> O son pideyi yemeyecektim.
Bana çorba yetti. Çok iyi geldi. Şimdi
Bebeğim.
ayakkabımı açacağım.
Kocaman oldu. Size çok güzel bir günlük, bugünün vlogunu yaptım. Umarım siz de çok eğlenmişsinizdir. Bir tane daha video çekeceğim yarın. Yeşim. Yarın bizi bu sayılardan, sayıların sırrından, numaralardan bahseden bir video çekmeye zorlayacağım. Olmadı <laughs> elini kolunu bağlayıp sadece ağzını açık bırakacağım.
Tehditimi alıyorum.
Tehdit. <laughs> Öyle. Yarınki videoyu da çekeceğim.
Kapatıyorum. Saat çok geç oldu. Sabaha karşı 4. O yüzden ses yapmamız lazım. Şimdilik bay bay.